Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber sonunda şu ekranı bir kaydırayım ha. Sonunda çekilişi gösterme kararı aldım abi. Hemen buradan karar ver dedim. Bakalım kim çıkıyor. Şaka yapıyorsun ya. elli epin sahibi Göktengri. Şimdiden kendisine e, hayırlı olsun. yüz ep için çekiyorum bir de. Z Z Zerus. O zaman abi ben hemen oyun içinden gideyim ve kendilerine e, app'lerini takdim edeyim. E, o zaman abi hemen geçelim takdim ettiğimiz bölüme. Evet arkadaşlar, Göktengri'ye ulaşabildim. Yoldadır diyordum. Aleyküm selam kral diyelim arkadaşımıza da. Arkadaşlar Göktengri elli epik kazandı kendisinin şansına. Ha, ben Göktengri Charles olacak da bununla geldim. Ee, sorun yok kral ya, inşallah dolandırıcılık <laughs> değildir. Yani ondan da bir korktum da gerçi bir şey olmaz yani, kim bilecek Göktengri'ye yazdığımı. Vallahi şaşırdım. İlk defa çekilişten çıktım. Hayırlı olsun diyoruz o zaman. Kral diyelim kendisine. İlk epimizi verdik abi elli. Bu arada kendisi de kanıtladı bana abone olduğunu, Discord üzerinden istedim. Eyvallah kral, kolay gelsin diyelim kendisine. Ee, şimdiden abi ilk epimizi dağıttık. Şimdi diğer arkadaşa ulaşmaya çalışıyorum. Kendisinin elimde yüz epi var. Ee, hadi bakalım ona ulaşmaya çalışalım. Evet abi, şu anda Zerus arkadaşımızı da bulduk. Kendisine mesaj attım abi. Yetiştik, bir şekilde ulaştık ve dedim ki Instagram üzerinden gönder. Kendisine zaten şöyle bir konuşmam işte Instagram falan fistan hepsini istedik abi. Karşılıklı şey yaptık. O pet gönder. Pet gönder reis. Pet gönder. Pet gönder. Zerus. Kanki pet gönder. Hadi artık. Abi pet gönder. Heh. Kendisine de şöyle yüz epimizi takdim ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun kral. Videodayım demek istediğin bir şey var mı diyelim. Hatta abi ilk başta adama yazdım. Bakar mısınız? Ee, nerede o? Nerede o? Bak. Selamünaleyküm. Aleykümselam kral C çekiliş kanalı. Şaka mı? Tepkiye bak direkt. Şaka mı? Dedim hayır oğlum, niye şaka olsun? Ee, şöyle bir küçülteyim, ekran çok büyük olunca saçmalıyor. Sağ ol kardeşim, hiç inanmıyordum kazanacağıma demiş. Vallahi arkadaşlar şans işi, bizde yalan olmaz, bizde her şey ortadadır. Ben bir söz demek isterim. Buyur kral, sendeyiz. Sinan Engin sözü geliyormuş değil mi? Ne tarafa dönersen dön. <laughs> Hep arkadadır <laughs> hesabı. Buyur kral, sendeyiz dedim. Bakalım. Abi çok merak ettim şu an. Hani ne söz söyleyecek acaba? Harbi çok merak ettim. Bu arada çarımızın yeni tarzı. Neden kastı? Heh, düzeldi. Çarımızın yeni tarzı da bu abi. Böyle bir Arap şeklinde büründürdüm çarımı. Evet kral, artık bir söz demek istiyorsak <laughs> artık o sözü bize vermen lazım.
İlk önce sana teşekkür ederim böyle bir çekiliş için. Hiç sorun değil abi. Elimizden geldiğince herkese destek olmaya çalışıyoruz. Yani benim elimde olduğu sürece size de elimden geldiğince destek tabii ki de çıkacağım. Ama sınav haftam şu anda çok, bir hafta oyuna çok vakit ayıramayacağım. Ama stok video yaptım. Size onları yayınlayacağım bu arada. Eyvallah reisim. Devamı nedir? Şu an kilitlendim, bekliyorum. Abi Suras da güzelmiş adamın ha. Harbi böyle bakıyorum çok şekil duruyor yani. Benden sağlam ha. Harbi harbi benden daha sağlam bu adam şu anda. Ben oyuna Azerbaycan'dan katılıyorum ve ilk kez böyle bir yarışmada kazandım. Seni seviyoruz. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim kral. Allah'a emanet ol. Güle güle harca diyerek de bu videomuzun sonuna geliyoruz abi. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Epim çekilişimiz tamamlanmıştır. Ee, şu anda eğer kazanamayan arkadaşlar da varsa bu arada kesinlikle şunu söylemek istiyorum kendilerine. Vazgeçmesinler, elbet daha fazla çekilişimiz olacaktır. Yavaş yavaş abi ben kendimi topladıkça çekilişler daha da büyüyecek, bundan emin olabilirsiniz. O zaman beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.